Afganistan'da Cuma günü iki ayrı saldırıda toplam altı NATO askeri Afgan güvenlik güçleri tarafından öldürüldü. Helmand bölgesinde NATO gücüne bağlı uyruğu açıklanmayan üç askerin sivil bir Afgan personelin silahlı saldırısı sonucu yaşamını yitirdiği bildirildi. Yine aynı gün aynı bölgede bir Afgan polis şefi tarafından yemeğe davet edilen üç Amerikan askeri polisler tarafından öldürüldü. Saldırganların kaçarak Taliban'a katıldığı iddia edildi. NATO yetkilileri ise olayların münferit vakalar olduğu görüşünde.
And let me clearly say that those um, incidents do not, clearly do not reflect the overall situation here in Afghanistan, where almost five hundred thousand soldiers and policemen are working together, um, side by side, in order to together fight for a better future of this country and together to pressure the insurgency.
Açıkça söylemek gerekirse bu iki olay Afganistan genelindeki durumu yansıtmıyor. Burada yaklaşık beş yüz bin asker ve polis bu ülkeye daha iyi bir gelecek kurmak için hep birlikte yan yana mücadele ediyor. Afganistan'da Ocak ayından beri NATO güçlerine karşı benzer yirmi altı saldırının düzenlendiği ve otuz dört askerin yaşamını yitirdiği bildirildi.
نور او امنیت څنګه دی؟ اوضاع څنګه ده؟ خیر خیره ده؟
یاره دا ګړی خو خیر.
بیا خو به څوک نه.